Anda pozisyonu kontrol ediyor.
Ya bence sol bekleri bozuyor. Bir daha gösterse ya pozisyonu.
Hakem incelemeyi pozisyon gösterdiler.
Offside'ı bozdu mu bozmadı mı Goçeleişvili?
Offside ya. Kenan elini böyle kaldırıyor.
Ona bakılıyor.
Uzun
Kenan'la ne alakası var ya?
Baba Kenan top isterken elini kaldırıyor, orada offside oluyor.
VAR'a gitti. Gol be! İşte!
Gol! Kenan!
Gol ya, ne alakası var? Offside değil. Sol bekleri bozuyor.
Bulgaristan'da kaldığı yerden Kocaeli'de devam ediyor. 1-0 öndeyiz.
O çok beklendiyse bir şey çıkıyor.
1-0 öndeyiz Kenan Yıldız.
Doğru düzgün gol sevinci yaşatmadılar ya. Ya gol bak bak şimdi şu adama bak.
Abdülkerim'den harika pas.
Kim bozdu? Ben onu anlayamıyorum.
Goçeleişvili bozuyor. Goçeleişvili bozuyor. Kenan Yıldız. Kaldığı yerden devam. 1-0 öndeyiz.
Bizim adam.
1-0 öndeyiz. Abdülkerim'den asist.
Bizim gol anonsçusu.
Gol be işte.